Kubani oku biraz. Şey Ali sen oku.
El-mutallakatu
Senin sesin gelmiyor hiç.
Hocam internet mi çekmiyor?
Ha. Ozan oku bakalım.
Vel mutallakatu arade el medhule bihinne min zevatil akrai.
Şimdi Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Vel mutallakatu buyuruyor. Boşanmış kadınlar. Tabi burada bu boşanmış kadınlardan el medhule bihinne, yani kocası kendisiyle ilişki kurmuş, cinsel ilişki kurmuş kadınlar kastediliyor. Ve min zevatil akrai, hayız aybaşı halini görenler kastediliyor. Niye? Çünkü medhulu bihi olmayan bir kadının iddesi yok. Yani hem kocası onunla ilişkide bulunmamış ve Hanefilere göre halveti sahihade olmamışsa o zaman ne olmaz? İddesi olmaz boşandığında. Evet. Ondan dolayı diyor vel mutallakatu arade el medhule bihinne yeterabbasna bi enfusihinne.
Haberun fi manel emri.
Bu cümle diyor haberi bir cümledir ama manası emirdir. Yani liye terabbasil mutallakatu. Evet.
Ve aslul kelami li teterabbas el mutallakatu.
Yani o boşanmış kadınlar ne yapsınlar? Tarabbus, yani beklesinler.
Ve ihracul emri.
Süleyman, Bir saniye. Süleyman.
Efendim hocam.
Bu lam ne lamıdır? Ve li tetarabbas.
Emir lamı hocam.
Ha, emir lamı. Emri gaib lamı. Daha doğrusu öyle desen daha düzgün olur. Emri gaib lamı. Ya bu ayetten ses yok. Ayet burada mı gitmiş mi? Kubaniç?
Hocam burada ayetullah.
Burada derslere katılıyor mu?
Hocam arada katılıyor.
Efendim?
Arada katılıyor hocam, arada.
Arada kat. Tamam. Peki. Devam et.
Ve ihracul emri fi suretil haberi te'kidun lil emri ve iş'arun bi ennehu mimma yecibu en yutelakka bil musara'ati ila imtithalihi.
Diyor emri haber suretinde getirmek esprisi nedir? Şudur. O emrin manasına vurgu kazandırmaktır. Vurgu katmaktır. Ve işarun ve şunu bildirmektir. Bi ennehu o kelam veya o kelamda ifade edilen durum mimma yecibu en yutelakka bil musara'ati ila emsileti. Hızlıca imtisal edilmesi gereken bir emir olduğunu bildirmek üzere o emir olması gerekirken haberi bir şekilde getiriyorsunuz. Mesela bunun farklı bir örneği arkadaşlar, Rahimehullah. Rahimehullah bu maksat nedir? Allahümme erhamhu. Niye emir sırasında değil de haberi olarak getiriyoruz? Orada da şuna tefeül etmek. Yani sanki yani şunu umuyoruz, şu umudumuzu ifade etmek için. Yani bu duamız sanki kabul olmuş ve biz onun gerçekleşmesinden haber veriyoruz. Burada da haberi bir şekilde gelen bu hüküm şuna vurgu yapmak için, yani bu emri çok hızlıca yerine getirmemiz gerekir. Evet.
Fekennehunne imteselnel emra bit-tarabbusi fehuve yakhburu anhu mevcuden.
Yukhbiru anhu.
Yukhbiru anhu mevcuden.
Yani sanki onlar o tarabbus emrini imtisal etmişler. O da var olan bir şeyden haber veriyor. Evet.
Nahvuhu kavluhum fid-duai.
Ve na'hu kavluhum fi dua. Bak o da o örneği veriyor. Rahimekallah.
Rahimekallah ahrece fi suretil haber sikate.
Evet. Ahrace değil. Uhrice, uhrice.
Uhrice bi suretil haberi sikaten bil isticabeti.
Yani diyor bu haberi şekilde gelmiş. Çünkü duanın kabulüne güven olduğu için, yani sanki dua kabul olmuş ve şimdi onu haber veriyor. Evet.
Keennema vucidetir rahmetu fehuve yahbiru anha.
Yuhbiru anha.
Yuhbiru anha.
Sanki rahmet olmuş ve ne yapıyor bu? Haber veriyor.
Evet.
Ve binauhu alel mubtedei mimma zâdehu eyda fe fadlu tekidin.
Ve binâhu. Şimdi tekrar ayete dönüyoruz. Diyor bu kelamı alel mübtede, mübteda özel bina etmek. Yani bunu isim cümlesi kalıbında kurmak. Bu da ona fazlasıyla vurgu kazandırıyor, pekiştirme kazandırıyor. Çünkü arkadaşlar isim cümlesi devam ve sübute delalet ediyor. Onun için diyorlar ki isim cümlesi tekit ifade ediyor. Ve hatta belagatte biz anlamı tekit eden hususları anlatırken birisi inna, birisi lam, birisi kasem, birisi de cümlenin ismi oluşudur. Onu söylüyor bizim müfessir rahimehullah. Evet.
Li'enne cümletel ismiyete tedullu aled devami ve sebati bi hilafil fi'liyeti.
Bak söylüyor. Çünkü isim cümlesi neye? Devam ve sebate devam delalet ediyor. Ama fiil öyle değil. Evet.
Ve fi zikril enfusi tuheyyicu lehunne
Tehyid.
ala terabbusi ve ziyadeti ba'sin.
Evet. Ve ziyadetu ba'th. Öyle okuyacaksın. Diyor fi zikril enfusi. Yani yeterabbasna bi enfusihinne. O enfüsü zikretmek, onları ne yapmak? Onları bu emri yerine getirmek için heyecana getirmek var. Heyecana getirmek içindir. Ve yani bu emri tarabbus emrini yerine getirmek için onları heyecanlandırmak var. Ve ziyade basın ve fazlasıyla onları teşvik var. Niye?
Li'enne enfusen nisai tavamihu ile ricali fe umirne en yakma'ne enfusehunne
Devam.
ve yeglebnaha ala
Alat tumuhi.
tumuhi ve yucbirnaha ala tarabbusi.
Çünkü kadınlar diyor, erkekler çok isteklidir. Tavamihu yani istekli. Bundan dolayı kadınlar nefislerini ne yapmak? Nefislerini tutmak, men etmeye emir olundular. Ve yeglibneha ala tumuhi, o Erkeğe olan o tumuhlarını, o isteklerine karşı nefislerine galebe etmekle emir olundular. Ve yücbirnaha ale tarabbusi ve şununla emir olundular ki kadınlar, Müslüman kadınlar nefislerine bekleme noktasında zor kullan. Nefislerini zorla bekletsinler. Anlaşıldı mı? Evet. Felâfete kuru'in.
Devam edeyim mi hocam?
Evet. Şey devam etsin. Kani Bey devam edebilir misin?
Evet hocam, devam edeceğim. Allah razı olsun.
Buyurun. Felâfete kuru'in oraya geldik.
Evet hocam. Selaside guru'in
Evet. Üç kuru. Diyor cem'u kar'in
cem'u qara'e ev kur'e.
yok. Cem'u kar'in ev kur'in.
Kur'in.
Yani kuru'un çoğulu, kuru çoğuldur. Onun müfredi kar'te olur, kur'te. İkisi aynı manada. Yani kelimenin telaffuzunda iki hareke var. Kar'ta, kur'ta. Bu tür harekeler var. Kelimeler var. Mesela rabata yarbutu, rabata yarbitu. Bu da öyle. Evet.
Ve huvel hayzu li gavlihi
Bu diyor kuruten maksat hayızdır. Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
du'ye salatu eyyame
Da'i salate.
da'i salate eyyame igra eke.
Akra iki.
Ekra 2.
Evet. Emir kadınadır. Efendimiz aleyhissalatu vesselam fedâhu ebi ve ummi diyor ki kadına sen diyor namazını hayız günlerinde terk et. Yani şunu söyleyelim arkadaşlar. Bu selâsete kuru'un karın çoğuludur. Acaba bunda hayız mı kast edilir, doğru mu? Çünkü kur kelimesi müşterek lafzıdır. Ve addadandır. Zıt anlamlılardandır. Yani müşterek lafzının addad kısmıdır. Hem Arap lisanında hayız içinde kur denir, hem tur içinde. Tabi bu ayette fukaha ihtilaf etmişler. Şafilere göre selâsete kuru'in yani selâsetu atharin demektir. Üç tuhur.
Ama Hanefiler yok diyor. Selasete huyadın demektir. İşte müfessirimiz o Hanefilerin görüşü olan hayız anlamının kast edildiğini bu hadis-i şerifle desteklemek istiyor. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o da şairdi, şari adına konuşuyor. Şari adına konuşan Resulullah Kur'u hayız anlamında kullandığına göre demek ki ayette de kur hayızdır. Evet, devam.
Ve iddetühâ hayza
Diyor ve kavluhu ve
ve gavluhu talakul ümmeti tatbikatani
ve iddetuha haydatani. Ve yine Efendimizin şu hadisi de gösteriyor ki efendime söyleyeyim, buradaki kur'tan maksat hayızdır. Çünkü demiş emetin ve talakul emeti. Talakul ümmeti değil, emeti. Cariyenin talakı ikidir. Yani hür kadının talakı üçtür. Ama cariyenin talakı ikidir. Ve onun iddesi de bekleme süresi de üç hayız değil, iki hayızdır. Bak, açıkça hayız demiş. Öyleyse biz bu hadislerden hareketle felâfete kuru'inden hayız anlayacağız. Ama tabii Şafiiler bu hadisler ne kadar sahihtir herhalde onunla cevap veriyorlar. وَلَمْ يَقُلْ طُهْرَانِ bak. Evet.
ve gavluhu teala ve lâi beisne minel mahîdi
Yeisne. Vellâi yeisne. Evet.
minel mahîdi min nisâikum in irtebtum feiddetuhunne selâsetu eşhurin.
İşte Rabbimiz Celle Celaluhu o sizin kadınlarınızdan hayızdan kesilenler, eğer onların iddetinin ne kadar olduğunda kuşkunuz varsa فَعِدَّتُهُنَّ ثَلَاثَةُ اَشْهُرٍ, onların bekleme süresi boşandıktan sonra 3 aydır. Yani arkadaşlar iddeyle ilgili şunu söylüyoruz. Yani genelde muamelat kısmı, yani daha doğrusu önce şunu söyleyelim.
İslam'ın amir olduğu hükümler iki türlüdür. Makulül mana, taabbudi. İbadetler bir kısmı makulül manadır, bir kısmı taabbudidir. Ama muamelat, diğer ahvali şahsiye genelde makulül manadır. Ancak yani benim tespitime göre, bu benim şahsi tespitim, iki tane muamelat vardır ki o konuda şeriat hassasiyete binaen onlarda evet makulül mana cihet olduğu gibi taabbüdi yönde çoğu kez ön plana çıkıyor. İşte onlardan birisi iddettir, kadının iddeti, birisi de ribadır. Bu iki muamelat, birisi ahval-i şahsiye, birisi muamelat, bu ikisi de hem kısmen makulül mana, kısmen de taabbudidir. Onun için hayızdan kesilen kadın normalde beklemenin mantığı nedir? Oğuzhan,
Hamile mi değil mi ortaya çıksın.
nesep birbirine karışmasın. Zaten kadın hayızdan kesilmesi demek, bu da çocuk doğurmaz demektir. Dolayısıyla buna normal düz mantıkla bu boşandıktan sonra iddet beklememesi lazım. Ama fıkıh yok diyor. Sen yine iddet bekleyeceksin. Burada makulül mana, taabbüd yönü ön plana çıkıyor. Hatta eğer zevc küçük bile olsa yine onun için kur olduğunu söylüyorlar yani. Dolayısıyla bu ahval-i şahsiye giren bu durum makul yönü olduğu gibi taabbüdü yönü de çoğu kez ön plana çıkıyor. فَأَقَامَ الْاَشْهُرَ مَقَامَ الْحَيْضِ دُونَ الْاَطْهَارِ. Bak diyor, hayızın yerine eşhur zikretmiş, selaset eşhur demiş, tuhurları zikretmemiş. Bu da yani, bu da ya,
Demiştiniz hocam. Ribada da var demiştiniz ya. Orayı açık izah edebilir misiniz? Ribada ne şekilde?
ribada şöyle, mesela özellikle baktığımızda cinsleri bir olunca, yani ikisi örneğin buğday olsa, Onları birbiriyle sattığınızda mutlaka ikisinin hazır olması, ikisinin aynı olması ve ikisinin yeden bir yeden kabz edilmesi. Bak bunların en azından mesela ikisinin mecliste tekabudu nedir? Taabudi görülüyor. Veya cins cins. Bu da taabudi görülüyor. Niye? Çünkü öyle buğdaylar vardır ki cinsi bir olduğu halde aralarında kıyamet kadar kıymet farkı var. Mesela hatırlıyorum köyde Meksika buğdayı vardı. Bir tür buğdaya Meksika buğdayı diyorlardı. Mesela arpa gibiydi. Hiçbir fazla değeri yoktu. Ama bir de İtalya buğdayı vardı. İtalyan buğdayı dedikleri böyle tanesi böyle neredeyse parmak ucu kadar böyle kalın, dolgun. O da çok pahalıydı. Ama ikisinin ismi bir olunca şeriat şuna izin vermiyor. Onu mütefadıl olarak satmaya izin vermiyor. Ha bu bana göre bu taabbudidir. Ve bunun gibi yani böyle riba konusu araştırdığımızda taabbüdi yönü ön plana çıkan bir takım hükümlerle karşılaşıyoruz.
Allah razı olsun.
Peki.
Ve lienne nel matlube minel iddeti istibra'ir rahmi.
İstibra'ur rahmi. Rahm.
İstibra'ur rahmi.
Evet. Diyor iddenin maksadı nedir? Kadının rahiminin boş olup olmamasıdır. Vel haydu hayız huvellezî yustebra'u bihil erham. Hayızla ne yapılır? Rahmin beri olduğu anlaşılır. Yani rahim görmekle biz biliyoruz ki ya bu kadın hamile değil. Dûne tuhri. Tuhurla bilinmez. Veli anlaşıldı mı? Evet.
Ve lidâlike kânel istibra'u minel emeti bil hayzeti.
Ha, bunun için cariyenin istibrası da hayızladır. Cariyenin istibrası, yani siz başkasının cariyesi olan ve o başkası onunla ilişki kurmuş, siz o cariyeyi satın aldığınızda siz o cariyeyle hemen cinsel ilişkide bulunamazsınız. O da ne olacaktır? İki hayız görecek ta ki rahiminin boş olup olmadığını bile öğrenelim. Ondan sonra.
Evet. Dolayısıyla bu da yani diyor, gösteriyor ki bizim selâfete kuru'undan hayz anlamını almamız noktasında haklıyız diyor. <coughs> Evet.
Ve li'ennehu lev kâne dahran kemâ kâle Şafi'iyyu
Oh. Ev kâne tuhran kema kâle Şafii. Eğer bu hayz İmam Şafii dediği gibi tuhur olsaydı, evet, lenkadat iddetu Kur'ayni ve ba'd-ı thâlithi.
lenqazatel iddetu thâlisi.
İddet iki kur, yani iki tuhur ve üçüncü tuhurun bir kısmıyla ne yapılırdı? Biterdi. O zaman da fentakasal adedu ani selâfeti. O zaman adet Kur'an açıkça selâsete kuru'un diyor. O ise selâsete kuru olmuyor. Tamam mı? لأنه إذا طلقها في آخر الطهر فلا محصور من العدة عنده.
Li'ennehu tallakaha
Çünkü o tuhrun sonunda kadını boşadığı zaman o İmam Şafii'ye göre iddeten sayılıyor. Evet.
ve izâ tallakaha fî âhiril hayzi
Hayızın sonunda boşarsa, evet,
fezâ gayre mahsubin minel iddeti indena.
bize göre iddeten sayılmıyor. Yani hayızın sonunda, o hayızın sonunda boşasa, o kaç hayız günü kalmışsa onlar idde sayılmıyor. O tuhra başlar başlamaz idde sayılmaya başlıyor. Ama Şafii'ye göre tuhur bir kısmıyla olduğundan dolayı tuhurun diyelim ki yarısında kadını boşarsa o tuhur bir tuhur iddeden sayılıyor. O tuhurdan sonra kadın hayız gördü mü o bir tuhurdur. Evet.
Ve thâlisu ismu hasın li'adedin
Ve selâsu diyor, selas kelimesi has bir kavramdır. Li'adedin mahsusun, hususu bir adede delalet ediyor. La yekû alâ mâ dûnehu. Altında yani 3, 3'ün altında 2, 1 için kullanılmaz 3. Tamam mı? Böyle olunca bu da diyor bize gösteriyor ki bu da selâfetu kuru'undan maksat tuhur değil, hayızdır. Evet. Ve yukalu yine tabi bütün bunlar müfessir kesmiyor. Daha da görüşünü güçlendirmek istiyor. Diyor şu da kullanılıyor. Akra'etil mer'atu izâ hâdat. Bu da gösteriyor ki kur'tan maksat hayd anlamı daha uygun. Ve imra'etun mukri'un, yani imra'etun zâtu haydın. O bitti.
Evet. Halit Hocam oku. Halil Hocam.
Evet hocam.
Buyurun. Devam edin.
Okuyayım hocam. Nerede kaldım? Bir anda şey yaptım. Ha.
Ve intisabu.
Ve intisabu.
Bak el gidip geliyor yanında.
Efendim hocam?
Dedim ok gidip geliyor. Ve intisabu selâfeti. Peki.
Ve intisabu selâfeten ala ennehu mef'ul. Efendim hocam?
Ve intisabu selâfetin.
Ve intisabu selâfeten ala ennehu mef'ulun bihi.
Bu diyor ayette geçen vel mutallakatu yeterabbasna bi enfusihinne selâfete kuru'in, o selaset yeterabbasnaya mef'ulu bihi olmak üzere nedir? Mansuptur diyor.
Evet. Ey yeterabbasne mudiye selâfete kuru'un.
Evet. Mudiye selâfeti kuru'in. Mudaf ileyhidir. Onlar üç kur'un geçmesini bekleyecekler. Dolayısıyla mudi orada gizlidir ve mudi yani tarabbasının mef'ul bihisidir.
Evet.
Evet.
Ev ala zarfi.
Ve selâsete kuru'in zarf olarak mansuptur. Evet.
Ey yeterabbasne muddete selâfete kuru'un.
Müddete selâseti kuru'in.
Evet, selâfete kuru'un.
Yani onlar üç kur süresince bekleyecekler. Evet.
وجاء المميز على جمع الكثرة دون القلة التي هي الأقراء
İştiraki me fil cemiyeti.
لاشتراك ما في الجمعية اتساعا.
Diyor niye temyiz? Selasetin temyizi cemu kesre gelmiş kuru. Halbuki cemu kille akra daha uygundu. Çünkü ikisi de cemettir. Dolayısıyla ettisan cemu kesre cemu kille yerine gelmiştir. Evet.
ولعل القروء كانت أكثر استعمالا في جمع قرء من الأقراء.
Bir de şu da olabilir. Yani kuru istimalda, kullanımda, kur'un cem'inde akra'dan daha çok olabilir.
Evet.
Evet.
فأوثر عليه تنزيلا لقليل الاستعمال منزلة
Muhmeli diyor.
Muhmeli. Muhmeli.
Feusira aleyhi. Dolayısıyla bu nedenle kuru akra'a tercih edildi. Niye? Çünkü biz az istimali metruk gibi kabul ettik. Madem akra kuru'a göre azdır, onu metruk gibi kabul ettik. Onun için selasete akra'en demedi. Vel mutallakatu yetarabbasna bienfusihinne selâsete kuru'in dedi. Ve orada durduk.
Evet. Cezakumullah hayırlı.
Efendim.